Efendim, Sayın Dilek Gappi'ye konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ve şimdi de Gazeteciler Cemiyeti Genel Sekreteri Kenan Şener'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Genel Başkan, değerli katılımcılar, milletvekilleri, denetleyici düzenleyici kuruluşlarımızın temsilcileri, meslek örgütü başkanları, değerli meslektaşlarımız. Burada sizlerle bir arada bulunmak bizim için çok değerli, çok önemliydi. Burada bulunmaktan dolayı büyük mutluluk duyuyorum kendi adıma. Ayrıca 1946 yılında Ankara'da kurulan ülkemizin en eski basın meslek örgütü Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Nazmi Bilgin'in selamlarını da özel olarak sizlere iletiyorum. Kendisi burada olmak istedi ama olmadı, olamadı. Ayrıca tek tek bazılarınıza özel olarak da selam gönderdi. Arada eğer fırsat bulursak onları da iletmek istiyorum her birinize. Burada hepimizin bildiği basın ve ifade özgürlüğü ile ilgili sorunlar üzerine konuşarak vaktinizi almak istemem. Çünkü aslında hepimiz bu konuları çok iyi biliyoruz. Bunun üzerine çalışıyoruz. Sadece hem Sayın Genel Başkan'ın hem Dilek Hanım'ın ifade ettiği bazı noktalar üzerinden bir hatırlatma yapmayı daha doğrusu uygun görüyorum şu anda. Hazırladığım tüm konuşma yerine bunları söylemek daha uygun olacak. Hatırlatmanın merkezinde şu yatıyor. Bir basın meslek örgütü ne yapar? Bir basın meslek örgütü temel olarak meslektaşlarına destek olur. Meslektaşlar arasında dayanışmayı artırır, onlara destek olmayı hedefler. Onlara destek için bazı çalışmalar yürütür ve mesleğin kurallarına ilişkin bazı çerçeveleri çizmesi gerekir. Bizim mesleğimiz açısından da öyle. Örneğin etik kurallar gibi. Meslek örgütlerimizin tüzükleri bizler için aynı zamanda bağlayıcı etik kurallar bütünüdür. Mesleki evrensel etik ilkelerin yanı sıra aynı zamanda bizim meslek örgütlerimizin her birimizin katkısıyla oluşan tüzükleri ve kendi iç düzenlemeleri de aslında etik kurallarımızı çerçeveleyen konulardan biri. Temel işlevlerimiz bu. Destek olmak, yardımcı olmak, etik kuralları belirlemek ve meslektaşların mesleklerini en iyi şekilde yapabilmesi için ekonomik ya da politik nedenlerle karşılaştıkları zorlukların üstesinden gelmelerini sağlamaya çalışmak. Bizim vazifemiz temel olarak bu. 2000'e yakın üyemiz var ama sadece üye sayısıyla değil, aynı zamanda Ankara'da, burada isimlerini analım tek tek, Parlamento Muhabirleri Derneği, Ekonomi Muhabirleri Derneği, Diplomasi Muhabirleri Derneği, Türkiye Foto Muhabirleri Derneği, Türkiye Haber Kameramanları Derneği gibi uzmanlık dernekleriyle Ankara'da İzmir Gazeteciler Cemiyeti'nin, İstanbul'dan Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nin, Disk Basın İş'in, Çağdaş Gazeteciler Derneği'nin de katkılarıyla hatırlıyorsunuz geçen yıl çok önemli bir mücadele yürüttük. Yeni bir basın yasamız var. Yeni basın yasasına gazeteciler olarak karşı çıktık. Tek talebimiz şuydu mecliste yaptığımız tüm görüşmelerde, tüm komisyon toplantılarında. Eğer bir basın yasası yapacaksanız Gazetecilerin de görüşünü alın istedik. Orada itiraz ettiğimiz temel maddeler hepinizin bildiği gibi tabii 29. madde vardı ama bizim meslektaşlarımızın çalışma şartlarını giderek kötüye götürecek olan bazı maddelere de itiraz ettik. Başta basın ilan kurumu ile ilgili düzenlemeler olmak üzere. Biz bunlara itiraz ettiğimiz için, hani Dilek Başkan'ın ifade ettiği o yalnız kalmak çerçevesinde söylüyorum bunları da. Biz bunları ifade ettiğimiz için biraz sorun da yaşadık, yaşamadık değil. Kısaca onları hatırlatayım sizlere. Bizim cemiyetimizin de 24 saat günlük gazetesi var, ismi 24 Saat. 24 Saat gazetesi de resmi ilanlardan istifade eden Ankara yerel gazetelerinden biri. Başkanımız Nazmi Bilgin hepinizin çok iyi bildiği gibi Basın İlan Kurumu'nda bizleri temsil eden meslek örgütlerine ayrılmış koltuklardan birinde meslektaşlarımızı temsil eder Basın İlan Kurumu'nun genel kurulunda. Bu genel kurula Basın İlan Kurumu'nun kötü yönetimi tarafından getirilen kimi düzenlemelere itiraz eden İzmir Gazeteciler Cemiyeti gibi, Ankara'dan Nazmi Bilgin gibi Gazeteciler Cemiyeti gibi ve diğer yaklaşık 6 itirazcının sahibi olduğu, ortağı olduğu ya da çıkardığı gazetelerin tamamına resmi ilan cezası verildi. Çünkü Basın İlan Kurumu'nun bu yasa uyarınca getirdiği yönetmeliğe genel kurulda karşı çıktık. Gazeteciler Cemiyeti'nin karşılaştığı ceza 1,5 milyon lira tutarındaydı geçen yılın tarifesiyle. 1,5 milyon liralık bedeli ödemek bir meslek örgütü açısından epeyce zor. Yani cemiyetin bütün giderlerini neredeyse karşılayan o resmi ilan gelirleriydi. 20'den fazla Gazeteciler Cemiyeti'nin personeli basın ve ifade özgürlüğü çalışmaları için her ay 3 aylık, 6 aylık ve yıllık basın ifade özgürlüğü raporlamaları için, ihtiyaç duyan gazetecilere destek dağıtmak için, gazetecilerin telifli haberlerini okuyup editleyip yayınlamak için 20'den fazla Gazeteciler Cemiyeti personeli şu anda da çalışıyor. Bizim hazırladığımız raporlar Avrupa Birliği'nin Türkiye ilerleme raporlarının içerisinde kaynak oluyor. Pek çok muhalefet partisinin geçtiğimiz yıl verdiği önergelerde de yer aldı. Hatta Sayın Genel Başkan'ın sözünü ettiği kamu bankalarının verdiği ilanlara ilişkin araştırmalar da ilk kez Gazeteciler Cemiyeti'nin raporlarıyla kamuoyuna duyuruldu. Ve ayrıca her yıl 100'den fazla gazeteciye biliyorsunuz 10.000 avroya varan hibeleri titiz bir şekilde, son derece disiplinli bir şekilde eşitlik ilkesini gözeterek objektif kriterlerle aynı desteği dağıtmaya çalışıyoruz Gazeteciler Cemiyeti olarak. Yaptığımız işlerin bir kısmı az önce ifade ettiğim gibi meslek örgütü ne yapmalı derken destek olmak, yardımcı olmak, etik kurallarla ilgili manzumelere katkıda bulunmak, basın yasası için çalışmak. Bunun yanı sıra meslek örgütleri arasında dayanışmayı kuvvetlendirmek bizim hedeflerimizden biriydi de geçen yıl az önce sözünü ettiğim derneklerin de bir araya gelmesiyle basın yasasını 3 ayda olsa en azından erteletebildik. Anayasa Mahkemesi'ne CHP taşıdı süreci, Anayasa Mahkemesi'ne taşırken de CHP bunu Barolar Birliği'nde katkısıyla, hukukçularımızın da katkısıyla Anayasa Mahkemesi itirazına da katkıda bulunmaya çalıştık. Bu sürecin sonunda Dilek Hanım'ın sözünü ettiği gibi hakkımızda ismini anmak istemediğim bazı gazetelerde manşetler yayınlandı. Hepiniz bunu çok iyi biliyorsunuz. Özellikle Anadolu'daki meslektaşlarımız bunları çok iyi biliyor. Çok yakından takip ediyor. Birkaçınız burada, hepiniz de tek tek selamlaşacağız. Üstün Başkanım burada Kayseri'den, Vahap Başkanım burada deprem bölgesinden, Malatya'dan. Hepiniz bunlara şahit oldunuz. Hakkında maalesef hakaret davası açmak zorunda kaldığımız gazeteler oldu cemiyetimiz aleyhinde. Ve geçtiğimiz son bir yıl içerisinde yalnız bırakıldık demeyeceğim elbette. Tüm meslektaşlarımız destek oldular sağ olsunlar ama birlikte dayanışma halinde hep beraber güçlerimizi birleştirerek bir noktaya kanalize olup mücadele ettiğimizde sonuç alabildiğimizi geçen yıl gördük sansür yasasına karşı. Hem mecliste hem meclis dışında, komisyonlarda, meydanlara çıkarak Anadolu basının Ankara'ya gelmesini sağlayarak hatırlayacaksınız. 3 ay erteletebildik ve en azından kimi bazı ufak değişiklikler yapılmasını sağlayabildik. Çok vaktinizi almayacağım. Gazeteciler Cemiyeti Basın İlan Kurumu'nda da, Basın Kartı Komisyonu'nda da sizleri temsil etmeye devam edecek elimizden geldiği ölçüde. Ancak bir noktanın da altını çizeyim. Maalesef Genel Kurul üyelerinin Basın İlan Kurumu'nda katılması zorunlu olan komisyon toplantılarına Nazmi Bilgin alınmıyor. Sizlerin hakkını savunduğu için ve sizler adına itirazda bulunduğu için. Sözünü ettiğim raporlarımızda bu güzide kurumumuzun, tüm Anadolu basınını desteklemesi gereken bu güzide kurumumuzun ilk kez geçtiğimiz yıl 80.4 milyon lira zarar ettiğini yazdık. Bunları raporladığımız için, bunları belgelediğimiz için Basın İlan Kurumu'nun da, Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun da çok hakaretamiz ve tarihinde görülmemiş ifadelerle cemiyetimize bu ifadelerle karşı geldiği basın açıklamalarına hepiniz şahit oldunuz. Pek çoğunuz bunları gazetesinde yayınlamak zorunda kaldı. Bunları da biliyoruz. Hepinize desteğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Tekrar Nazmi Bilgin selamlarını iletiyorum. Aralarda ve diğer oturumlarda yine katkıda bulunmak üzere diyorum. Çok teşekkürler.
Efendim, Sayın Kenan Şener'e konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de Türkiye Gazeteciler Konfederasyonu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Cem Kaytan'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Genel Başkanım, Çok değerli Cumhuriyet Halk Partisi'nin yöneticileri. Tabii ben Muğla'lıyım. Muğla Büyükşehir Gazeteciler Cemiyeti Başkanıyım aynı zamanda. İzninizle bugün burada bulunan Muğla'daki belediye başkanlarımızı size saymak istiyorum. Çünkü bunlar, bu arkadaşlarımız, bu başkanlarımız her zaman yerel medyaya destek veren kişilerdi. Onlara bu şekilde teşekkür etmek istiyorum. Görmüş olduğum Bodrum Belediye Başkanımız burada, Ahmet Aras. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Datça Belediye Başkanımız burada, Gürsel Uçar. O da çok teşekkür ediyoruz. Kendisi çok destek veriyor. Milas Belediye Başkanımız var, Muhammed Tokat. O da her zaman yerel basının yanında olan bir kişi. Fethiye Belediye Başkanımı görüyorum, Alim Karaca'yı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Her zaman destek verdi. Tabii bunun haricinde Menteşe Belediye Başkanımız bugün burada değil. Çünkü festivali başladı, Kültür Şenliği. O nedenle kendisi de çok destek veriyor yerel basına. Tabii burada Büyükşehir Belediye Başkanımızı göz ardı edemem. Kendisi de çok destek veren bir üslupta kullanıyor kendisi de bize. Bu anlamda yerel basına destek verilmesi anlamında meclis toplantılarının yerel basına yayınlanması ile ilgili bu konuda Büyükşehir Belediyesi'nin çok büyük desteği olduğunu söyleyebilirim. Ve onlara çok teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Esasında sorunları anlatmak istemiştim. Ama az önce Sayın Genel Başkan sorunların birçoğunu anlattı. Ardından mikrofona gelen değerli başkanlarımız, değerli temsilciler de sorunları dile getirdiler ama ben kısa bir konuşma için metin hazırlamıştım. Onu size okumak istiyorum. Çünkü çok önemli konular var. Çok özür diliyorum. Milletvekillerimiz de burada. Onları yeni gördüm. Gizem Özcan, Cumhur Uzun ve Süheyla Öneş Derici de burada milletvekillerimiz. Biraz heyecanlıyım çünkü ilk kez böyle bir topluluk karşısında Türkiye Gazeteciler Konfederasyonu'nun Genel Başkanı Yardımcısı olarak konuşma yapıyorum. Ekonomik, siyasi ve teknolojik gelişmelerden yakından etkilenen medya sektörü ülkemize son çeyrek asırda önemli bir değişim ve dönüşüm sürecine girmiş, ancak zaman içinde değişimlere paralel olarak yaşanan sorunların çözümlenmesi bir yana birbiri üzerine eklenmesiyle günümüzde adeta kaderine terk edilmiştir. Sektörde yaşanan sorunlar önem sırasına alınamayacak kadar büyük, karmaşık ve birbirini etkileyen niteliktedir. Medya sektörü, ekonomik sorunların yanı sıra yasal düzenleme eksikleri, basın özgürlüğü, yetişmiş eleman sıkıntısı, teknik altyapı, istihdam ve etik değerlerin farkında olmadan ya da bilerek ötelenmesi gibi sorunlarla karşı karşıyadır. Yaşanan tüm bu sorunlara 2022 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilerek yürürlüğe giren basın kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanundaki basın özgürlüğünü kısıtlayıcı maddeler nedeniyle yeni eklemeler olmasından endişe edilmektedir. Bu nedenle özetleyeceğimiz sorunlar hem ayrı ayrı hem de bir bütün halinde ele alınarak çözüm önerileri üretilmeli, zaman geçirilmeden de uygulanmalıdır.
Türk basını gazetecilik mesleğini ve bu mesleği kimlerin yapabileceğini düzenleyen Gazetecilik Meslek Yasası'na acilen ihtiyaç duymaktadır. Bilindiği gibi bu yasanın ilk adımı 5311 sayılı Basın Birliği Yasası'dır. Basın Birliği Yasası 28 Haziran 1938 tarihinde yayınlanarak yürürlüğe girmiştir. Türk basınına meslek odası düzeyine getirmek üzere çıkarılan Basın Birliği Yasası ne yazık ki sadece 8 yıl yürürlükte kalmıştır. Gerek şube kongrelerinin zamanında yapılamaması, gerekse pek çok bölgede gazete sahiplerinin toplantılara katılıp kurulan komisyonlarda görev almaması nedeniyle yasa sadece Anadolu Ajansı'nda uygulanabilmiştir. Ardından ortaya çıkan politik çekişmeler nedeniyle mesleği yerine getirmek için birliğe zorunlu üye olmayı gerektiren yasa 18 Haziran 1946'da yürürlükten kaldırılmıştır. Günümüzde böyle bir yasa olmayınca dileyen herkes eğitimine ve bilgi birikimine bakılmaksızın gazeteciyim diyerek mesleğe başlayabilmektedir. Oysa gazetecilik, habercilik özel eğitim gerektiren bir meslektir. Buna karşın mesleğe girişte gazetecilik alanında eğitim görmüş olma şartı bulunmamaktadır. Gazetecilik yapmak isteyen bir kimse eğitim seviyesi ne kadar olursa olsun işe girebilmekte, meslekte rahatlıkla yükselebilmektedir. Basın kuruluşları, hatta hiçbir kaydı olmayan internet haber siteleri yoldan geçen herhangi birini eline bir fotoğraf makinesi, cep telefonu vererek istihdam edebilmektedir. Bunun bir nedeni de ucuz iş gücü kullanımının eğilimidir. Bu durum basın mesleğinin her türlü istismara açık hale getirmektedir. Daha da üzücüsü ise habercilik, tehdit ve şantaj aracı olarak kullanılmaktadır. İşin acısı bu tür insanları basın mesleğinden uzaklaştıracak herhangi bir yasal düzenleme bulunmamaktadır. Sektörde adına gazeteci diyen ama gazetecilik değil, kirli çıkar ilişkilerinin odağı olan insanlar basın mesleğini kirletmekte, toplumda güvenilirliğini düşürmektedir. Bu sözde gazeteciler, siyasetçilerle, iş insanlarıyla ve kanun dışı kişilerle içli dışlı ilişkilere girmekte, rüşvet almakta, kişisel çıkarları uğruna basın mesleğinin onurunu ayaklar altına almaktan çekinmemektedirler. Gazetecilik mesleğinde bu çarpık durumu ortadan kaldırmak için gazetecilik mesleğini ve bu mesleği kimlerin yapabileceğini düzenleyen Gazetecilik Meslek Yasası teknolojik gelişmeler de göz önüne alınıp günümüz koşullarına uygun olarak yeniden çıkarılmalıdır. Böyle bir düzenleme fikir özgürlüğünü kısıtlayıcı değil, tam tersine haber alma özgürlüğünü gerçek anlamda hayata geçirmeyi sağlayıcı nitelikte olmalıdır. Siyasetçilerin, bürokratların, akademisyenlerin, hukukçuların, sendika ve basın meslek kuruluşu temsilcilerin katılımıyla çalışma grupları oluşturularak gazetecilik meslek yasası ülkemize kazandırılmalıdır. Gelişmiş demokratik sistemin vazgeçilmez unsuru olan basın sektörü tarihin en zor ekonomik krizlerinden birini yaşıyor.
Bir yandan meslek yasası eksikliği, basın özgürlüğü, yetişmiş eleman sıkıntısı, teknik altyapı, istihdam ve etik değerlerin farkında olmadan ya da bilerek ötelenmesi gibi sorunlarla karşı karşıya olan medya sektörü diğer yandan ekonomik sorunlarla boğuşuyor. Yerel medya kuruluşlarının ve çalışanların yaşamlarını sürdürebilmeleri için ele alınması gereken ekonomik sorunlar ve çözüm önerileri şöyle sıralanabilir. Günümüz Türkiye'sinde yerel gazeteler ekonomik açıdan gerçek anlamda yaşam savaşı vermektedir. Gazete maliyetlerini oluşturan kağıt, kalıp ve mürekkep başta olmak üzere tüm girdilerin döviz cinsinden fiyatları artmıştır. Medya kuruluşlarının girdi maliyeti artışı %100 ile %200 arasında değişmektedir. Bilindiği gibi medya kuruluşların, özellikle yerel gazetelerin girdileri döviz kuru ile yakından ilgilidir. Kağıttan mürekkebe, elektronik cihazlardan yazılımlara kadar medya sektöründe kullanılan malzemelerin çoğu ithaldir. Son 2 yılda döviz kurlarında yaşanan yükseliş medya kurumlarının maliyetlerini arttırmış, defalarca vurguladığımız gibi birçoğunu kapanmanın eşiğine getirmiştir. Gazete sayısı 2019'da 1075, 2020'de 1051, 2021'de 996, 2022'de 964 iken 223'te beklemedeki 10 gazeteyle birlikte bu sayı maalesef 872'ye düşmüştür. Söz konusu gazetelerde istihdam edilen fikir işçisi sayısı ise 2019 yılında 7593 iken 2022'de bu sayı 6687'ye gerilemiştir. Görüleceği üzere gerek gazete sayıları gerekse fikir işçisi olarak istihdam edilen meslektaşlarımızın sayılarında dramatik bir azalma yaşanmıştır. Bu olumsuz sürecin durdurulması için medya kurumları malzeme kullanımında dışa bağımlılıktan kurtarılmalı, İlk aşamada eskisi gibi yerli kağıt fabrikaları kurulmalı ve işletilmeli, gerekli teknolojik destek verilerek darboğazdan çıkmalarına olanak sağlanmalıdır. Ayrıca yılda sadece bir defa arttırılan basın ilan kurumunun fiyat tarifesi gazetelerin ekonomik sorunlarını çözüm olamamaktadır. Fiyat tarifesi yüksek enflasyon ortamında asgari ücrette olduğu gibi 6 aylık periyotlarla güncellenmeli, gazetelerin gelir kaybına engel olunmalıdır. Beklentimiz kur artışı ve resmi ilan kesintileriyle darboğaza giren yerel gazetelere basın ilan kurumu ilan tarifesinin arttırılarak can suyu verilmesi yönündedir. 2024 yılı resmi ilan ve reklam tarifesinin Basın İlan Kurumu Genel Kurulu'nda belirlenecek fiyat teklif miktarı ve Cumhurbaşkanı tarafından ilan edilecek tarifenin sektörün kayıpları telafi edilecek şekilde olması elzemdir. Bu itibarla tüm genel kurulu üyeleri, genel müdürlük ve karar makamı olan Cumhurbaşkanlığına çağrıda bulunmak istiyoruz. Medya kurumlarının yasa dışı yaşadığı ekonomik sorunların merkezinde girdi maliyetlerinin yüksekliğinin yanında ilan ve reklam gelirlerinin düşüklüğü ile gazetelerin yetersiz satışı gelmektedir. Tüm demokrasilerde medya kurumları çeşitli yöntemlerle devletler tarafından desteklenmektedir. Türkiye'de de devlet desteği resmi ilanlar yoluyla gerçekleşmektedir.
Özellikle yerel gazetelerin hayatiyeti günümüzde büyük oranda basın ilan kurumu sistemiyle verilen resmi ilanlara bağlıdır. Ancak son yıllarda ilanların birleştirilmesi, işlerin bölünerek ilan sınırları dışına çıkması, doğrudan alım ve acil alım yöntemlerine sıklıkla başvurulması, kooperatif ve dernek ilanları ile ilgili özel eğitim kurumu ilanlarının yayın zorunluluğunun kaldırılması gibi nedenlerle resmi ilanlar ciddi oranda daralma meydana gelmiştir. Bir teşekkürü size yapmak istiyorum Sayın Genel Başkan. Geçtiğimiz yıl Türkiye Gazeteciler Konfederasyonu olarak size geldik ve yaklaşık 45 dakikalık bir sorunlarımızı dile getirdiğimiz bir dosya sunduk size. Ve uzun zamandır beklenen basın ilan kurumundaki resmi ilan fiyat tarifesinin sizin mecliste grup toplantısı yaptığınız konuşma sonrasında resmi ilan fiyatı bir anda arttırıldı. Bu anlamda size Türkiye Gazeteciler Konfederasyonu olarak teşekkür ediyoruz efendim. Demek ki böyle bir konuşma yaptıktan sonra bir resmi ilan fiyatı artabiliyormuş. Tabii bugün burada ev sahibi olan ve sevgili başkanım Mehmet Oktay da çok büyük destek veriyor yerel basına. Az önce kendisini özellikle saymadım. En son saymak istiyordum ismini, öyle belirtmek istiyordum. Her zaman yerel basının yanında yer alan, her zaman yerel basınla destekleri veren ve ben kendisine seçildiği günden bu yana üçüncü kez Muğla'da, Marmaris'te bu ev sahipliği yapmasından dolayı bir Muğlalı olarak çok teşekkür ediyorum. Çünkü sizlerle bizleri buluşturdu ve birçok arkadaşımızla bugün burada Marmaris'te bir araya geldik. Tabii yeni seçilen il başkanı var Muğla'da. Yeni başkan seçildi Zeki Can Balcı da. Sayın Başkan, siz de yeni görevinizde hayırlı olsun. Allah utandırmasın diyorum. Evet, gelelim internet yasasına. 7418 sayılı basın kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun gereği Basın İlan Kurumu Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanan 13 Ocak Cuma günü BİK Genel Kurulu'nda kabul edilen resmi ilan ve reklam yönetmeliği başta yerel gazetelerin kurduğu internet haber siteleri olmak üzere tüm internet haber siteleri için ağır koşullar içermektedir. Öte yandan 2011 yılından bu yana BİK mevzuatı yolu ile gazetelerin internet ortamında hazırlanmış olması ve anılan gazetelerin internet sitelerinin resmi ilan ve reklam yayın hakkını haiz hale gelmesi olumlu gelişmedir. Anadolu medyasının mevcut durumuna bakıldığında yönetmelikte yer alan hükümlerin gerçekçi olmadığı ve bu şartlara göre yayın yapılmasının mümkün olmadığı açıkça görülmektedir. Yerel gazetelere ait internet haber siteleri süreç içerisinde yönetmelikte belirtilen personel istihdamı, haber ve içerik kriterlerini sağlasa da ziyaretçi ve tıklama sayılarına ulaşmakta zorluk yaşamaktadır. 1 Ekim 2023 tarihinde yürürlüğe giren yönetmelikte Türkiye genelinde basın ilanı alan 401 yerel gazeteye ait internet haber sitesinden sadece 200'ünün gerekli ziyaretçi ve tıklama sayısına ulaştığı düşünülmektedir. Yeni döneme uyum açısından yönetmelik gerekliliklerin 6 ay daha uzatılarak yerel gazetelerin internet haber sitelerinin desteklenmesi beklenmektedir.
Türkiye genelinde yerel ve bölgesel ve ulusal yayın yapan televizyon kanallarının ortak sıkıntısı TürkSat yayın giderlerinin RTÜK'e ödenen ücretler gibi diğer yayın mecralarında olmayan masraflar nedeniyle girdi maliyetlerinin artmasıdır. Radyolarda aynı sorunu yaşamaktadır. Özellikle yerel ve bölgesel yayın yapan televizyon kanalları büyük bir borç yükü altına kalmıştır. RTÜK yasası günümüz koşullarına göre mutlaka yeniden ele alınmalı, RTÜK gelirlerinin bir bölümü kurumsal yerel radyo ve televizyonlara destek olarak verilmelidir. Yerel yayıncılığın ödediği 10 yıllık yayın lisans bedeli düşürülerek yerel ve bölgesel yayıncıların gelirlerine uygun hale getirilmelidir. Yerel yayıncılar açısından benzer sorunun yaşandığı TürkSat yayın iletim ücreti de aynı çerçeve değerlendirilmeli ve miktar düşürülerek Türk lirası üzerinden tahsis edilmelidir. Yukarıda ana hatlarıyla özetlemeye çalıştığım tüm bu sorunlar, yerel demokrasinin gelişimine destek olan, halkın haber alma özgürlüğü adına fedakarca görev yapan yerel medya çalışanları ve çalıştıkları kurumlar açısından yaşamsal önem taşımakta mutlaka çözülmesi gerekmektedir. Ulu Önderimizin dediği gibi basın milletin müşterek sesidir diyerek sözlerimi tamamlıyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Türkiye Gazeteciler Konfederasyonu Genel Başkanımızın Nuri Kolaylı'nı size selamla iletiyorum. Çok teşekkür ederim efendim.